Jin, Jiyan, Azadi!
Deliller ortada, Gülistan nerede?
Deliller ortada, Gülistan nerede? Deliller ortada, Gülistan nerede? Gülistan Doku nerede? Gülistan Doku nerede? Erkek adalet değil, gerçek adalet!
Bugün burada bir kez daha dört yıldır nerede demekten vazgeçmediğimiz Gülistan Doku nerede demek için bir araya geldik. Bu devletin tutumunu, bu yargı sistemini biliyoruz. Ama bununla baş etmenin yollarını da biliyoruz. Asla vazgeçmeyeceğiz, asla e, sözümüzden dönmeyeceğiz. Bütün belgeler ortada olmasına rağmen, hatta belgeleri, bilgileri, bütün delilleri aile toplamasına rağmen karşısındaki yargı bir anda delilleri yok edip bütün dosyayı aslında değiştirerek katilleri koruyan ve erkek egemen sisteme hizmet eden bir yerde. Bu ülke katillerin arka bahçesi olmaya devam ederken bizler de hak arama mücadelemizi bulunduğumuz her alanda sürdürmeye ve kadın örgütlü yapımızı büyütmeye kararlıyız.
Gülistan Doku nerede? Gülistan Doku nerede? Deliller ortada, Gülistan nerede? Deliller ortada, Gülistan nerede? Gülistan Doku'dan vazgeçmiyoruz. Gülistan Doku'dan vazgeçmiyoruz. Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.